Gündüz geceye dönerken teröristler kanlı eylemleri için fırsat kolluyordu. Gecenin sessizliğini bozan önce masum kadın ve çocukların çığlığıydı. Tarih on bir Haziran bin dokuz yüz doksan. Yer Şırnak'ın Güçlü Konak ilçesi Çevrimli Köyü. İnsanlıktan nasibini almamış P K K'lı teröristler dünyada eşi benzeri görülmemiş kanlı bir eylemi gerçekleştiriyordu. Gabar Dağı'nın eteklerine kurulu Çevrimli Köyü sakinleri gece uykuya hazırlanırken bebek katili terör örgütü P K K mensuplarının köye saldırısıyla irkildi. Her zamanki gibi hain planını ortaya koyan teröristler köydeki dört evi ateşe verip masum sivil vatandaşların panikle dışarı çıkmalarını sağlamıştı. on iki masum çocuk. Yatağından zor kalkabilen üç yaşlı, yedi anne. Toplamda yirmi yedi kişiyi katleden teröristler kimilerini yetim ve öksüz, kimilerini de ailesiz bıraktı. Masum çocukları ve hayatlarının baharındaki insanların hayallerini de öldürdüler. Bu bir vahşet, bir kıyım, bir insanlık suçuydu. P K K'lı teröristler kundaktaki bebekleri, çocukları, anneleri, masum insanları katletti. Ben unutmadım.